Evet arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kış tatili ikinci part çekiyoruz. Evet arkadaşlar, kış tatili ikinci part. Şimdi hemencik sabah sabah uyandım. Şöyle göstereyim. Gerçekten sabah sabah uyandım ve size video çekmek için hazırlandım. Daha kış tatilindeyim. Bugün eve döneceğim. O yüzden birazcık yani bir sürü şey yapacağım. Dün birazcık arkadaşlar işte yorulduğum için uyuyakalmıştım. Fazla bir şey yapamamıştım. O yüzden kahvaltımı yapıp hemencik dışarıya çıkacağım. Hemencik kahvaltımı hazırlayıp geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar şimdi kahvaltımı hazırladım ama fazla bir şey yapamadım. Çünkü evde fazla bir şey yapmadım. Hiç bunları toplamaya uğraşmıyorum. Çünkü eve hiçbir şey koymamışlar. Biz hep alışveriş yapalım. Arkadaşlar şimdi hemencik üstümü giyinip geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar şimdi hazırlandım. Hemen gideceğim. O yüzden şurada parfüm falan var mı? Aa, parfüm de koymuşlar. İyi. Alayım ben şu parfümü. Birazcık sıkayım. Ay çok da güzel kokuyormuş. Aynı parfümden ben de alacağım. Yok ben de çünkü. Ben daha incelerini kullanıyorum. Neyse arkadaşlar. Hemencik şimdi kayak yapacağımız yere gideceğiz. Aa, ben neden kayak giysilerimi giymedim? Hemencik arkadaşlar kayak giysilerimi giyip geliyorum. Arkadaşlar burada olan giysilerden giydim. Bu kayak giysisini giydim. Daha uygun. Neyse arkadaşlar şimdi kayak yapacağımız yere hemencik gideceğim. Birazcık gezeceğiz. Çünkü bugün ilk günüm olacak ve bugün arkadaşlar eve gideceğim saat 9'da. O yüzden hemen çıkmalıyım ve saat şu an sabahın 6'sı arkadaşlar. Neyse hemencik gideceğim arkadaşlar. Şimdi kayak yapacağım yere. Bay bay. Arkadaşlar işte geldim. Burası kayak yapacak yermiş ve teleferik. Ama ben buraya önceden çıktım. İşte size ben sonra aşağıya falan göstereyim. Ay arkadaşlar çok soğuk, o yüzden şuradan krep falan yiyeceğim. Hemencik hazırlayayım. Merhaba, bir tane kahve, bir tane de şu neydi? Unuttum adını, boş verin, verir misiniz? Tabii de babam efendim, hemencik veriyoruz. Arkadaşlar burada adını unuttum. Neyse hemencik başlayalım. Alın hanımefendi. Ama neden yere attınız? Atmadım. Neyse hemencik kahvenizi vereyim ama siz kendiniz doldurun. Tamam. Şurada yiyebilirsiniz. Tamam. Hemencik yemeğe başlayayım. Bu da çok güzel olmuş. Ama adını unuttum. Lütfen yorumlara bunun adını yazın arkadaşlar. Size şöyle bırakayım. Kayak yapacağım. Kaya nerede? Aşağıda.
Alabilir miyim? Tamam, 7 TL evine ya. Allah'ım vallahi bıktım. Aa şuna bak. Bir de konuşuyor. Gidip ineyim. Ay. Allah Allah. İniyorum. Neden böyle iniyorum? Aa banko şeyleri falan varmış. Allah. Şimdi düşerim falan. Hanımefendi. Efendim boş ver, gidiyorum. Neyse. Aa şurada eşyalar var. Kayak eşyaları. Hemencik alayım. Çünkü izin vermeyecekler almamı. Şunu alacağım. Üstümdeki bence gayet uygun. O yüzden ama bunu bırakmam gerek. O zaman ben şunu şöyle yapayım. Şunu ben burada bırakayım bunları. Hanımefendi çantama bakar mısınız? Tabii bir hanımefendi bakarım. Hemencik işte arkadaşlar çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Çıkıyorum ve evet merhaba merhaba. Oh! Aa! Allah kız gitti gel. Kız gitti kız gitti Allah. Kız iyi misin? Ah! Allah'ım. Ah! O neydi? O neydi? Hanımefendi iyi misiniz? İyi misin kız? İyi misin? Hiç iyi değilim şu an. Kameramı ver. Gidiyorum ben. Şunları da artık sen topla. Ben ne yapayım? Hanımefendi iyi misiniz? Hiç iyi değilim ben. Allah'ım ya Rabbim Resulullah, alıyorum hemencik bunları falan filan. Allah Allah arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı gitti ve ben çok kötü oldum yani. Hiç hayatımda kayağa binmedim ama rezil oldum. Evet. Neyse şimdi jacuzzi gibi bir yer varmış. Oraya gideceğiz hemencik. Aa ne tatlı. Sen nesin sen? Görmüyor musun ya? Çocuğum ben. Ha doğru, çocuksun. Doğru doğru. Görmezlikten de gel. Pek de çocuğa benzemiyorsun. Ne? Yok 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 bir şey yok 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 yok. Ne olacak ya canım? Aa. Arkadaşlar şimdi yemek yiyebileceğim bir yere geldim. Hemencik yemeklerimi alıp gideceğim ve videoyu da kapatacağım. Yani eve gitmem gerek artık. Saat 9'a çok az kaldı. Arkadaşlar şimdi bunları falan ben aldım. Şöyle hemencik. Gerçekten çok güzel. Şimdi arkadaşlar kalkacağım ve parasını ödeyeceğim. Merhabalar, kaçtı? Bu kadar. Tamam. Arkadaşlar şimdi videomuz bu kadardı. Artık eve gitmeliyim. Hemencik eve gideceğim ve ondan sonra yani bavullarımı falan da almalıyım. Bay bay yüzden. Arkadaşlar geldim. Şöyle hamurum var. Arkadaşlar indim uçakta video çekemedim çünkü oranın uçağında video çekmek yasakmış. Ama bizim o uçakta video çekmek vardı ama fazla uzun sürmesin diye uçakta video çekmedim. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.